Selamünaleyküm değerli izleyenler. Ben Selami Erzurum, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 29 Şubat 2024. Şu an gübre yüklüyoruz. 15-15 yani 3-15 dediğimiz fosfor, potasyum, azot içerikli gübremizi aldık. Buradan direkt fındık bahçemize gideceğim. Geçenlerde bir video yapmıştık. Gübre fiyatları ile ilgili. Tarım Kredi'den biraz daha uygun olduğu için İstanbul XH gübre alıyorum burada. Şu an neredeyim? Göleke Sapağı'nda Uçar Ticaret'teyim. Şöyle bir kameramı da çevirip gösterelim. Tamam abi. Almıyor mu? Alır ya. At abi at, sıkıntı yok. Göleke Sapağı'nda bulunan Uçar Ticaret'ten aldık gübremizi. 725 lira torbası, 50 kilosu. Şimdi buradan direkt bahçeye gideceğim. Bahçede devam ederiz inşallah. Evet, tekrardan hoş geldiniz değerli takipçilerimiz kanalımıza. Kaldığımız yerden devam ediyoruz diyeceğim. Gübre yüklerken kalmıştık. Şu an fındık bahçesindeyiz. Neredeyiz? Düzce, Çilimli, Yeniköy. Yeniköy Tepesi adını verdiğimiz fındık bahçemizdeyiz. Budama yaptığımız 8,5 dönümlük fındık bahçemizdeyiz. Yaklaşık 420 ocak fındığımız var. Artı eksisini bilmiyorum o kadar. Ona göre gübremizi aldık. Ne kullanacağız? 3-15 dediğimiz azot, fosfor, potasyum içerikli gübremizi kullanacağız. Şöyle bir gübremizi de gösterelim. Bugün 29 Şubat 2024 demiştik videonun başında. Kurak ve yağışsız bir sıcak bir kış geçiriyoruz. Onu da söyleyeyim. Şöyle gübremizi de ben kovalara koydum. İstanbul Gübre AŞ yani XH'tan aldık gübremizi. Gübreyle ilgili, gübre fiyatla ilgili video yapmıştım. Gübretaş'ınkinden biraz daha uygun olduğu için bunu aldım. Bu gübre de yıllardır kullandığımız, attığımız bir gübre. Gübretaş, XH, Bakfaş bunları kullanıyoruz yıllardır. Şimdi içeriğini zaten anlatmamıza gerek yok. Şöyle bir yine de gösterelim içeriğini. Neler var? Azot, fosfor, potasyum, bir de kükürt trioksit diyor. Suda çözünür kükürt trioksit %15 diyor. Şimdi Buradan başlayacağım inşallah, startı vereceğim. Nasip olursa cumartesi günü bir yağış gösteriyor. Yarın cuma, bugün de perşembe. Yani yağış gelebilir düşüncesiyle. Burası çok traktörle çıkarken eğimli bir bahçe olduğu için önce bu bahçeden başlıyorum. Çünkü bir daha yağmur yağdıktan sonra buraya çıkmamız biraz zor oluyor. Videoda çok eğimimiz anlaşılmıyor. Yine de aşırı bir eğim değil ama yine de traktörle buraya çıkmakta zorlanıyoruz. İşte tarlayı bozmayalım, iz yapmayalım diye de düşünüyoruz tabii ki. Şimdi fazla uzatmadan lafı, burada ben gübre atmaya başlayacağım. Yalnızım. Köyde bir cenazemiz var. Yine köyümüzden bir komşumuzun cenazesi var. Şakir abi cenazeye katılacak. Ben yalnızım şu an. Buradan gübre atmaya başlayacağım. İnşallah bugün diğer tarlaya da 15,5 dönümlük olan tarlaya da yama dediğimiz diğer tarlamıza da geçebiliriz. Hemen bakın şu uzakta orada bir ev görünüyor. O evin olduğu yerde diğer tarlamızın geçişi, hemen onun yanından yolumuz var. Orası da 15,5 dönümlük tarlamız. Orada budama yapamamıştık bu yıl. Sadece bu yıl burada ve evin önündeki bir dönümlük yerde Şakir abinin yerlerinde budama yapmıştık. Kendi 2,5 dönümlük olan yerimizde de sadece dal kesimi yapmıştık. İnşallah önümüzdeki yıl diğer bahçemizden tekrar budama işlemlerine başlayacağız. Budama ile ilgili videolarımızı da izlerseniz sevinirim. Gübre ile ilgili yalnızız, adam bulamıyoruz. Gömme şansım şu an yok. Birçok kişi eleştirebilir. Haklı olarak eleştirebilir. Evet doğru, haklısınız diyorum şimdiden. Gübreyi serpme usulü yapacağım. Eski usul, eskilerin yaptığı usul atacağız. Allah izin verirse yağmuru bekliyoruz. Yağmurla birlikte inşallah biraz daha etkili olur diye düşünüyoruz. Ben şimdi gübremi atmaya başlayayım. Gübre atarken maalesef video çekemeyeceğim size. Sadece bizi takip edenler için de bizim ne yaptığımızı merak edip bizim gibi uygulama yapmaya çalışan izleyenlerimiz de var. Gübre atmaya başladım. Bilginiz olsun diyorum. Gübremizi atıyoruz. Ben ne atıyorum? 15-15 atıyorum ama herkes kendisi toprak tahlili yaptırdıysa toprak tahliline göre atmaya karar çalışsın. Yani bu iş ben, sen, o ne atıyor düşüncesi çok mantıklı olmaz. Sadece şöyle bir mantık olabilir. Hemen yanı başındaki komşun, aynı bahçe içerisindeki yanı başındaki komşun verimi güzeldir. Yıllara yayılmıştır böyle verim alışı. Böyle güzel verimler alıyordur. Onun uygulamalarını yapabilirsiniz. Çünkü hemen böyle sınırınızdadır, bir bitişiğinizdir. Aynı topraktır, aynı ağaç yapısına sahiptir, aynı kök yapısına sahiptir. Bunlar olabilir ama ben bu gübreyi atıyorum diye Trabzon'daki, Ordu'daki ya da ne bileyim Düzce'deki başka bir yerdeki ya da hemen bir sonraki yani mekanı az ilerideki olan, toprağı yapısı farklı olan, ağaç yapısı farklı olan aynı gübreyi atmasın tabii ki. Tabii ki en önemlisi toprak analiz sonuçları diyoruz. Biz bu yıl toprak analizi yaptırdık ancak işte biraz böyle Güven sorunları oluştu. Onunla da ilgili videomuz vardı kanalımızda. Allah izin verirse seneye daha böyle güvenebileceğimiz, daha böyle uygun bir yere tekrar toprak analizi yaptırıp o analiz sonuçlarına göre 3 yıl o uygulamaları yapabilirsiniz diyor mühendisler, ziraat mühendisleri. Biz de yani önümüzdeki yıl inşallah tekrar toprak analizi sonucu yaptırıp o sonuçlara göre hareket edeceğiz inşallah. Lafı fazla uzatmayalım. Videomuz uzun olmayabilir, önemli değil. Şimdilik sizlere söyleyeceklerim bunlar. Kovalarla böyle kolumun altına alıp gübreyi atacağım inşallah. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Yeni bir sezonu açmış bulunuyoruz. Mart hemen giriyor. Yarın Mart ayı giriyor. Yeni bir sezonu açmış bulunuyoruz. Herkese hayırlı, bereketli inşallah mahsuller almayı buradan temenni edelim, dua edelim. İnşallah yeni sezonun bütün ülkemizin, işte milletimize, böyle bütün tarım üreticilerine hayırlı, bereketli olmasını Allah'tan, Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.